Yani normaldeki alışkanlığımızın biraz daha dışına çıkacağız bu ısınmada. E, iki elimizle oklavanın sağından solundan tutuyoruz. Öyle o şekilde ısınmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Yani ellerimiz sabit kalsın. Hadi bakalım, başladık. Evet, devam ettik. Evet, aynı anda yukarı aşağıya, yukarı aşağıya, yukarı aşağıya. Dikkat edin, avizeleri kırmayın. Yukarı aşağıya, evet. Yukarı aşağıya. Şöyle yan tuttuk. Araba kullanırken direksiyon çevirir gibi düşünün. Bir sağ bir sol. Evet. Önde, aşağıda. Evet, devam ediyoruz. Evet, harika. Bravo çocuklar. İki yaptım, sonra tam tersi. Evet, bıraktım. Evet, ön arkaya. Bir, iki. Oklavanın bir sağına bir soluna. Evet, devam et. Dirsekleri hiç bükme. Öyle kal, sabit kalsın. Evet. Uzat, öne doğru uzat. Öne doğru uzatıyoruz. Sonra ters tarafa. Evet, ters tarafa. Kaldır enseye. Yukarı kaldır. Evet, yukarıda, ensede. Dirseklerimizi bükmeden mümkün ol. Evet. Biraz zorlasın arkadaşlar, zorlasın. Evet, sonra tam tersi yapıyorsunuz. Alttaki eli yukarı, yukarıdaki eli aşağıya. Aynı şekilde devam et. Tekrar göstereyim. Şöyle yanlamasına göstereyim. Hareketi doğru yapmaya çalışalım. Bakın. Tutuyorum. Bıraktım. Aşağı inerken tut. Bak, duruşum aynı şekilde. Aşağı inerken tut. Aşağı inerken tut. Aşağı inerken tut. Evet, hop. Bıraktım. Hop. Hop. Ne kadar çok yaparsanız o kadar faydası var. Hop. Aşağı inerken tutun. Acele etmeyin. Aferin. Bakayım kimler yapıyor. Acele etme. Acele etme. Evet. Evet. Bak, bir sağa bir sol. Hemen ufak ufak ayaklarımı çekiyorum. Yorucu bir çalışma.
Ufak ufak çek. Hem bir sağ elinle tut, bir sol elinle tut. Aferin. Bravo. Harika. Bravo oğlum. Mükemmel. Harikasınız. Süper. Aferin Efe. Aferin Metin. Bravo çocuklar. Bravo Eymen. Hop. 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 Elimi değiştiriyorum ama kayma adımı büyük at. Büyük adım at. Elin şeyde olsun. Sopada olsun. Gözleri sopada olsun. Parmak uçlarında. Haydi bakalım yapabiliriz. Kayma adımı. Başla. Aferin Efe. Düşürme Efe. Bravo. Harika. İki elinle tutmaya çalış. Hop. İki elinle. Üste. Hop. İki elinle. Evet. Atmadan atmadan. Hop. Evet. Birkaç tane yapın. Hop. Evet. Sabit tut. Hop. Evet. Evet. Bravo. Harika. Süper. Evet. Tutmaya çalışın bakalım. Tutmaya çalışın. Evet. Aşağı indirin dizlerinizi. Evet. Aşağı indir. Evet. Bravo. Evet. Eller sabit. Evet. Bravo. Kasıklar açılsın biraz. Kasıklar. Evet. Tutmaya çalış. Evet. Güzel. Aferin ablayan, güzel. Abi sol. Devam et. Devam et. Elimiz incelsin, elde yukarıda. Evet, on tane yapalım arkadaşlar. on tane yapalım. Evet. Aferin. Bravo. Sağ, sol. İkisini aynı anda çektik. Sağ, sol. İkisini çek. Sağ, sol. İkisini çek. Evet. beş tane yaparsanız yeterli olacak. beş tane yaparsınız. Sağ, sol. İkisini geri çek. Evet, bravo. Aferin çocuklar, harikasınız. Derste.
Evet, içinden altıya kadar say, ondan sonra bitir. altı, üç, dört, beş, on tane. altı, yedi, çift ayak. Başla. Evet, aferin, çift ayak. on tane. Evet, devam et. Ee, çubuğumuzun konumunu dikey olarak değiştirdim. Dikey olarak. Çubuğun sağ tarafındayım. Çubuğun sağındayım. Şimdi sağ sol yaptık. Çift ayak devam ettik. beş tane sayı içinden. Çubuğun sağından solundan. Yani karın bölgemize doğru vücudumuzu tam orta konumunda bulundursun. Şimdi biraz daha öne çekiyorum. bir, iki, on tane. üç, dört. Haydi bakalım on tane. Tam ortada kalsın. Vücudumuzun tam ortasında. Evet. Aferin. Bravo. Haydi yapabilirsiniz bakalım. Yapabiliriz arkadaşlar. Öne göğsümü, öne enseye, öne enseye, göğsümü çekiyorum. Bravo Harun. Evet. on beş tane yapıyoruz. Aferin Mami. Bravo Efe. Mümkün olduğu kadar uzağa. Mümkün olduğu kadar uzağa. on tane yap. Ondan sonra terse geçiyoruz. on tane yaptıktan sonra terse. Ondan sonra ters el. on tane yaptıktan sonra. Hep aynı el. Sonra tam tersi yapacağız. Evet. Mümkün olduğu kadar esnemeye çalış. Evet. Bravo. Evet, terse yapalım. Sağ tarafa indik. Sol tarafa indik. Evet. Güzel. Aferin. Ayak tabanlarımız sopaya e, temas etsin. Dizlerimizi kırmamaya çalışalım. Evet, bırak. Uf. Evet, esnet. Diğer ayak sabit yerde uzat. Diğer ayağı uzat. Evet. Aferin. Sallayalım. Ayakları salla. Öne doğru at. Ayakları salla. Öne doğru at. Ayakları salla, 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 rahatlasın. Salla. Şöyle vur bakalım ayaklarını şöyle vur. Bir sağdan bir soldan vur. Arka şey alt adaleye vur. Evet, güzel. Evet, çek bakalım dizin bir tanesini. Diğer ayak sabit. Diğer ayak sabit yerde. Çek açılsın biraz.
Evet, bıraktık ters ayak. Evet. Al benim gibi pozisyon al şöyle. Evet, ayakları birleştirdik. Öne doğru esne. Şu ayakları şöyle titret sağa sola. Aç kapat. Bakalım. Evet, bravo. Rahatlat arkadaşlar. Rahatlatalım. Evet, bravo. Arkaya doğru şöyle. Arkaya doğru bakmaya çalış. Belimizi bükelim. Evet, çek çek çek. Evet, terse şimdi. Arkaya doğru bakmaya çalışalım. Süper. Harika. Evet, geriye doğru esneyeceğiz şimdi. Şöyle geriye doğru esne. Geriye doğru esne. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bravo arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Harika bir çalışmaydı. Farkındaysanız çocuklar, her türlü aparatı kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü kullandığımız her aparat bizim ayrı bir çalıştırmadığımız kas grubunu çalıştırıyor. Bunun için katıldığınız için teşekkür ediyorum ben size tekrar tekrar. Hep söylediğim gibi herkes kendine çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bayramınız mübarek olsun hocam şimdiden. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Tamam. Hadi bakalım. İyi dinlenin. Ee, teşekkür ederim.
Bayramınız mübarek olsun.
Görüşmek üzere.
Mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Görüşmek üzere hocam.
Hocam bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay hocam.
Görüşürüz aslanım benim. Hoşça kalın.